Zonguldak SGK platformu tarafından İl Müdürlüğü önünde basın açıklaması düzenlendi. SGK platformu sözcüsü Ahmet Pesen, 666 sayılı KHK ile ellerinden alınan ikramiyeler, kurum içi uzmanlık, SGK tazminatı, ek ödemelere 100 puanlık artış ve 3600 ek gösterge istediklerini ifade etti.
SGK personelin hakkının verilmesi için yüksek sesle çağrıda bulunuyoruz. İkramiye!
İkramiye!
Sosyal güvenlik tazminatının verilmesi,
Sosyal güvenlik tazminatının verilmesi,
ek ödeme oranlarının arttırılması,
ek ödeme oranlarının arttırılması
ve tüm personelin hakkı olan, tüm SGK çalışanların sonuna kadar hakkı olan uzmanlık kadrosunu istiyoruz.
Uzmanlık kadrosunu istiyoruz.